Ah, bu yalnızlık, bu dertler. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun, var olun.
Bravo İsmail. Bravo. Ne güzel bir şey. Nereden buldun? Senin fikrin mi?
Yok böyle bir icra.
Sağ olsun Ayça Hanım.
Bak, bak notalar.
Yok böyle bir icra.
Sağ olasınız hocam, ellerinizden öperim.
Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir icra. Bu nasıl bir yorum? Nasıl bir his zenginliği? Ya Rabbi, notları hissiyatınızla bütünleştirip o solistin e, tavrı musikisini de içine katarak yaratmış olduğunuz bu e, şaheser icra için sizi yürekten riyasız kutluyorum çocuğum.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sağ olun hocam.
Pes. Bu kadar olur. Kendimi zor tutuyorum yani işte birinci bu dememek için. Zor tutuyorum kendimi.
Sağ olun hocam.
Şu, çünkü benim rengimi belli etmemem lazım.
Teşekkür ederim.
Hoş benim rengim yok zaten ama ama şu icrayla yani artık söylenecek söz yok. İki elim havada. Orhan ne diyorsun?
Harika, çok güzel. Fevkalade. Sağ ol evlat.
Teşekkür ederim hocam.
Berhudar ol.
Ellerinizden öperim hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol yavrum, sağ ol.
On az. Yüz veriyorum sana.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Kim bilir Orhan Gencebay şarkıları yazarken nerelerde neler düşünüyordu ve şimdi dinlerken ne zevk alıyor. Demet Akalın, ne düşünüyorsun İsmail için?
Vallahi zaten e, ilk üçümdeydi İsmail ama tabii şimdi Bülent Hanım'ın dediği gibi biraz tabii birinciliğe daha yakın benim gönlümde de. E, üstelik ha?
Omuz attı değil mi? Omuz attı.
Sanki bir tık.
Ya Allah.
Hani böyle atlar da böyle hani at başı mı denir?
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Bir, bir, bir tık bir şey olur ya.
E yani
Tabii etkilemek gibi olmasın ama bir de bu akşam süper şık.
böyle bir icra olamaz.
O kravat gibi şeyine bayıldım.
Allahu Ekber ya Rabbi.
Sağ olun.
Süper.
Senin fikrin mi?
Yok. Sağ olsun Ayça Hanım.
Ama çok ilginç ve çok güzel.
Ayça Hanım'ın fikri.
Ayça Hanım'a teşekkürler.
Evet. On.
Ben de çok
On.
on puan.
teşekkür ederim.
Çok modern.
Demet Akalın'dan on puan İsmail'e.
Orhan Gencebay en güzel eserlerinden biri. Hepimizin kalbinde büyük yeri var. Kaderimin oyunu kaç kere söylendi. O, puanın on, düşüncen nedir? Nasıldı İsmail?
İsmail harika, çok iyi bir yorumcu.
Sevim Hanım, Sevim Hanım eşiniz dedi ki, duydunuz mu?
Başlangıçtan beri. Evet, aynen Sevim Hanım da çok güzel tabii ki on dedi.
Çok güzeldi bu gece.
Sağ olasınız.
Ee, İsmail başlangıçtan beri hep e, çok güzel performans gösterdi. Çok güzel yorumladı. Bu eseri de aynı şekilde. Onun için kendisine teşekkür ediyorum. Bu benim bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yapmış olduğum bir bestemdi.
Bütün eserler hemen hemen yetmişlerde kavrulmuş.
Yok, şey, her tarafta iki binde, bin dokuz yüz doksanlarda, seksenlerde, yetmişlerde her tarafta var. altmışların sonuna doğru da. Yani dedim ki altı yüz, efendim,
Sevim Hanım var mıydı yanınızda? yetmişlerde var mıydı Sevim Hanım yanınızda?
tabii mesela benim dünyam.
Bilmediğim için soruyorum. Hep size yazdı değil mi bunlar? Çoğu, çoğu Sevim Hanım'a gitti.
Tabii.
Bu benim kendi, bu da doğrudur.
Bir yangınlık şart. Şart.
Ne dedi duydum?
Ya aşık olacak, ya maddi sıkıntı çekecek, yanacak. Yansın ki yaksın.
<coughs> Sanatçı, sanatçı tercümandır. Sanatçı insan duyarlılığının acı, tatlı, ekşi ne aklınıza geliyorsa tüm bunların ifadesini yapan tercümandır. Her insan her ifadeyi bir sanatçı gibi ifade edemez. Ama sanatçının görevi zaten budur. Bu tespitleri yapar çünkü kendisi de bunları yaşamıştır. Dolayısıyla sanatçı unvanını halkımız verir. Ama sanat yeteneği Allah vergisidir. Onu geliştirir, halkımızın karşısına çıktığı zaman yapıtlarıyla, yorumuyla ve halkımız onu görür. Evet, bu sanatçıdır dediği anda stardır, popülerdir.
Biz de sizi göstererek bunu söylüyoruz zaten.
Ya berhudar ol.
İyi ki varsın Orhan Gencebay.
Aynen sizler için de sağ olun.
İyi ki varsın hocam, iyi ki.
Hep beraber sağ ol Serdar.
Ellerinize sağlık hocam, duygunuza sağlık.
İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Berhudar olun. Sağ olun.
Ve gittikten sonra kıymet biliriz. Bu sefer hayattayken biliyoruz. Bülent Ersoy, ne düşünüyorsunuz İsmail için? Söylediniz ancak puanınızı verdiniz. Son söylemek istediğiniz bir şey.
Ben başka söyleyecek bir şey yok. Yüz.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Yüz.
İsmail'e jüri üyesi olarak gönlümden hakikaten yüz puan kopuyor. on puan İsmail. Sevgili misafirler, böylece altı yarışmacımız sona erdi.
Teşekkürler.
Senin söylemek istediğin bir şey yoksa yerine uğurlayacağım. Programı kapatacağız. Çok teşekkür ederim.
Çok mutluyum. Çok gurur verici bir şey.
Sağ olun.
Sayın hocalarımdan böyle yorum almak benim için çok gurur, ver, gurur verici bir şey ya.
Sağ ol İsmail. Evet sevgili misafirler, değerli konuklar, bu gece elememiz yok. Onun yerine Orhan Gencebay'ın bana e, seçmem için verdiği eseri huzurlarınızda okumak istiyorum. Eğer müsaade ederseniz. Nerede boynu bükük bir garip